Tekrar hoş geldiniz. Benim ismim Doçent Doktor Mustafa Yücel. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bu seferinde araştırmacılarından birisiyim. Burada Hasan Örek hocamla ve Mustafa Mantıkçı hocamla beraber sizlere seferimizin son ayağının sonuçlarını paylaşmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi Haziran ayında ve Temmuz ayında da bilim gemisi Marmara'daydı. Yaklaşık dört hafta kaldı ve müsilajın özellikle ilk otuz metreye yığılmış olduğunu gösterdik. Diplere çok da çökmemiş olduğunu gösterdik. Ve hem son duruma bakmak için hem de diğer aslında Marmara ekosisteminin son durumunu anlamak için son on gündür yine Marmara Denizi'ndeydik. yüz onu aşkın aslında istasyon dediğimiz gözlem noktasında en derin yerlerine kadar Marmara'nın gözlemler yaptık. Çanakkale Boğazı'ndan Gemlik Körfezi'ne, İzmit Körfezi'nden işte Tekirdağ önlerine kadar her yere gerçekten bakmaya çalıştık. Öncelikle şunu belirtebiliriz. Haziran ayında özellikle yoğun olarak gördüğümüz müsilaj tabakaları şu an gözlemlenmiyor. Hem gözle görülür değil, örnekleme cihazlarımız da gelmiyor. Ee, ve e, denizin içine gönderdiğimiz kameralarla da aslında teyit ettik. Görünürde müsilaj kalmamış durumda. Ee, müsilajın bir göstergesi olan işte çeşitli diğer veriler de şu an müsilajın aktif olmadığını ve Marmara'dan neredeyse tamamıyla aslında ortadan kalktığını bizlere gösteriyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak iki tane daha sonuç var. Birincisi, müsilajın ortadan kalkması nasıl oldu diye sorarsanız iki şekilde olduğunu düşünüyoruz. Üst tabakaya özellikle yığılı olduğunu bildiğimiz için önemli bölümü Ege'ye taşınmış gibi görünüyor. Çok Marmara'nın derin bölgelerine müsilaj düşmemiş gibi görünüyor. Ancak Ege'ye çıkmayan kısmı muhtemelen yüzeyde bir oksijen faturası keserek bakteriler tarafından çözülmüş, bozulmuş gibi görülüyor. En azından şu andaki verilerimizle bunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunun ilk sonucu bir oksijen faturası kesmiş olması Marmara'ya. Haziran ayına göre şu an oksijen azlığı daha da ciddileşmiş durumda. Bazı bölgelerde, özellikle İstanbul'un güneyi de olan Doğu Marmara'da, İzmit Körfezi'nde oksijen azlığı çok ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Örneğin Marmara'nın şuradan bir saat sizlerle açılabilseydik bugün gösterebilirdik. yirmi iki metreden sonra bir balığın girebileceği kadar oksijen kalmamış durumda. Bu Haziran ayında otuz metreydi. yirmi sekiz otuz metre gibi bir banttaydı. Bunda müsilajın bir rolü olduğunu düşünüyoruz açıkçası, yani buna bağlı bozulmanın. Ancak e, diğer bölgelerde aslında e, dip kesimlerde oksijen de gördük. Özellikle Güney Marmara e, ve Batı Marmara'da Akdeniz suyunun, yeni bir Akdeniz suyunun e, oksijen getirdiğini bulduk. Bu da iyi bir haber tabii ki. Müsilajın yaratacağı etkileri bir nebze hafifletecektir.
Dolayısıyla Marmara Denizi çok hala ciddi bir durumda. Özellikle Akdeniz'den Ege kanalıyla Çanakkale Boğazı'yla giren tuzlu, oksijenli su bu denize hayat veriyor. Hala bir nebze ayakta tutuyor, hayat veriyor. Ama Marmara'nın doğusuna ve İzmit Körfezi'ne geldiğinizde tabii ki o su da artık yeterli değil. Marmara Denizi üzerindeki e, kirlilik baskısının bir an önce kalkması gerekiyor. Ana bulgularımız bu şekilde. E, bu yüz on istasyondan birçok örnek de aldık. E, biyolojik çeşitliliğe bakacağız. Azot, fosfor değerlerini ölçeceğiz laboratuvarlarımıza götüreceğimiz örneklerle. E, diğer e, müsilaj özelinde de yaptığımız detaylı kimyasal genetik analizlere devam edeceğiz. Ve gerçekten bu yıl içerisinde müsilaj nasıl başladı, nasıl e, çoğaldı ve nasıl yok oldu e, yapacağımız analizlerle çok detaylı biçimde ortaya koyma şansımız olacak. Geçmiş yıllara, geçmiş yıllara da baktığımızda zaten sıkıntılı bir bölgedir. Şöyle söyleyebiliriz, tabii ki her yaz orası zaten çok az oksijenli bir duruma doğru gelmekte. Bu yaz yine aynı şeyin olduğunu gördük. Müsilaj tabii ki orada da müsilajın bozulması ile bu oksijen azlığını İzmit'te de ciddileştirmiş durumda. Marmara'nın en ucunda bir yer olduğu için tabii ki oksijen ulaşması oraya çok çok kısıtlı kalabiliyor. Tabii ki en fazla risk altında olan yerlerden birisi. Her ne kadar orada her türlü tedbiri alsanız bile hani Marmara'nın geri kalanını çözmediğiniz müddetçe hani oraya en son etki edecektir tabii diye düşünüyoruz. Bir miktar hani bir oksijen girişi gördük ama Bandırma Körfezi ayrı bir e, sanki izole bir su kütlesi gibi, e, görünüş çok kötü, görüş çok az, oksijen zaten az. E, yani aslında Marmara ile ilgili planlarımızı tabii ki entegre yapmamız gerekiyor. Yani bölgesel, yerel olarak da ayrı ayrı bakmamız gerekiyor. Bu sefer kötü durumdaydı gerçekten. Özellikle Bandırma Körfezi.